Hepsini aynı potanın içine atıyor.
Evet, abi. Üstelik de öyle bir potaya atıyor ki o pota da çorba gibi, affedersiniz yani. FETÖ'cü diyor mesela, değil mi? PKK'lı diyor mesela, değil mi?
Zaten ikisini <laughs> kullanıyor.
<laughs> Şimdi yani
Kullanılan iki şey.
iki tane zıt olan, birbirine zıt olan iki tane şey, değil mi?
Potanın içinde.
Şey, ya hatta hem PKK'lısın hem FETÖ'cüsün deniyor, neyse. Ve deniyor, deniyor, denmekte kalmıyor bakınız. Deniyor. En yetkili ağızda buna cevap verdiğinizde bir de bir mesela işte devletimizin büyüğüne hakaretten dolayı değil mi? O şey oluyor, ona cevap verdiğinizde. Bununla kalmıyor.
Kulağınızdan tutuyorlar içine.
Efendim 50 bin türlü gerekçeyle ya işte en ağırı terör örgütüne, terör örgütü üyeliğinden bahisle, terör örgütüne yardım ve yataklık ettiğinden bahisle, değil mi efendim? Veya terör örgütünün propagandasını yapmış olmaktan bahisle gözaltına alıp tutukluyorsunuz. Değil mi? Bunu alıyor. Veya efendim işte halkı kin ve nefrete tahrik etmekten dolayı şey diyorsun. Bir de bu var. Bir de bu silah var ellerinde, değil mi? Kim ki şey çıkıyor, karşı çıkıyor.
Yeni bir madde daha var hocam.
Veya şimdi geleceğim ben. Şimdi belki onu diyeceksiniz. Dezenformasyon şeyde.
Dezenformasyon.
Evet, öyle. Bir de öyle var. Şimdi her şeyi sokabilirsiniz onun içine. Her şeyi sok.
Etki ajanlığı var.
Efendim işte ona demek ki her şeyi sokabilirsiniz.
Akla gelebilecek ne varsa.
Sayın Adliye Vekili diyor ki Türkiye bir hukuk devletidir. Değil mi? Öyle diyor. Kendisi diyor yani.
Siz hocaların hocasısınız.
Şimdi yargı bağımsızdır diyor. Bizim yargımız tarafsız ve bağımsızdır diyor. Dediği bu. Ben Deniz'de diyorum ki Türkiye bir hukuk devleti değildir. Türkiye'de maalesef ve maalesef bağımsız ve tarafsız yargıdan söz edilemez. Yargıya olan ve bu nedenle de zaten yargıya olan güven dibe vurmuştur. Yani yargıya olan güvenin dibe vurmasının nedeni budur. Yani insanlar yargının bağımsız ve tarafsız olarak kendileri hakkında karar vereceklerine inanmıyorlar artık. Adil, hakkaniyete uygun, adil bir yargılama sonucunda adil bir karar vereceklerine inanmıyor insanlar. İnanmıyor, zorla değil. Bu her alanda böyle bu.
Yapılan araştırmalar da bunu ortaya koyuyor.
Ceza hukuku alanında böyle, ceza yargılaması için böyle bu. İdari yargılama için böyle bu. Hatta ve hatta özel hukuk yargılamalarının bazıları için de bu geçerli olan bir şey. Yani inanmıyor. Bitti.